Vallahi arkadaşlar çok oldu dediğinize bakıyorum. 10 gün önce bakılmış, bir hafta önce bakılmış yani. 15 günü geçtiğinden eminseniz şey yaparız, bakarız. Şimdi Şeker Banka bir şey yapayım da ben bir bakayım ne zaman bakmışım. 15 günü geçmiş mi? 15 Şubat'ta bakmışız. Yani yeni bakmışız Şeker Banka'da. Bir ay diyorsun, kandırıyorsun bizi. Bak bir ay olmamış ki bu. Zaten 15 Şubat. Yani Şubat 28 çekiyor zaten. Yeme şimdi bizi. Yani buradan 13 gün, 7 de oradan 20 gün olmamış bile 20 gün. Hafta sonunu saymazsan 20 gün olmuş. Yani hadi bir el atalım. Çok soran var diye bir bakalım ama aynısını söylerim ama ben. Çok değişen bir şey, değişik bir şey söylemem herhalde. Şimdi arkadaşlar Şeker Bank'ın öncekini de bir açalım da. Ne demişiz? Hiç uğraşmayalım çünkü yeni bakılmış buna. Ben fazla bir değişiklik olacağını zannetmiyorum, düşünmüyorum. 1.35, 1.30'u varmış. Yukarıda 1.60'ı varmış. Yani bu kadar. Kaça gelmiş? Gelmiş 1.35'lere gelmiş. Hatta kaç demiş? 1.30. 1.30'a gelmiş. Bak nokta atış. Gelmiş dönmüş. Tamam dönmüş. 1.60'ı varmış. 1.35'i kırarsa 1.35'in üstüne kırmış. Destek yapmış. Tamam çok güzel. Nokta atış devam ediyor. Ya 1.60'a kadar gidebilirmiş. Bir güncelleriz direncini olmadı. Yani 1.60 değil de 1.50 gördüm ben şu anda. Biraz düşmüş galiba direnci. Bir bakalım. Nokta atış. Evet 1.30'a gelir demişiz. Oradan döner demişiz. Dönmüş vallahi. Kaç gün önce? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir hafta önce dönmüş. Biz 20 gün önce bakmışız herhalde. Bir hafta önce dediğimiz gibi olmuş. Nokta atış alanlar para kazanmış. Evet. Şimdi arkadaşlar Şeker Banka hemen şöyle bir derinlemesine bakalım. Derinlemesine bakalım. Ben şimdi ne gördüm biliyor musunuz? Hani demiştik ya 1.60. Yani orada şöyle bir durum var sadece. Speküle hareketler var. 1.50 biraz üstü görünüyor. 1.60 olabilir mi? 1.60 demişiz o zaman ama şimdi sanki 1.60 değil de 1.55, 1.52 yaparsa speküle olarak 1.60 yapabilir gibi de görünüyor. Evet. Şimdi ben şimdi daha önceden söylemişiz zaten 1.60 olduğunu da. Bakalım bir şey var mı? Evet, burada diyor ki 1.50 ve 1.60'a kadar 1.55. Evet, oralar görünüyor. Tamam. Tam 1.60 görünmüyor sadece. 1.55 civarı. Yani biraz düşmüş direnci. Yani dirençler orası. Dikkat edin. Ben 1.55 diyesim var. 1.55, 1.56. Yani hemen şurada bir direnç var. 1.50 ve 1.56, 57. Belki şurasının aynısı olur. 57 diyor. Tamam bakalım, yazalım onu. Yazalım.
Şekerbank 1.60 demişiz. Tamam, yani 1.60 aslında da net olarak bakıldığı zaman 1.50 ve 1.50 1.50 ve 1.60 arası diyebiliriz aslında ya. Ya 1.55 görünüyor aslında da 1.56. 1.50 1.50'den sonra dikkat edin yani. Evet. 1.60'ın üstüne kırıp atarsa bakarız. Şu anda başka bir şey göremedim. Ben dalgalanmada bunu yapar. Evet. Şimdi bu hissenin arkadaşlar, şimdi buradan dönecek demiştik. Döndü. Tamam. Ama dibi gördüm bu hisse. Hayır. Bu hisse tutup burada düzeltmesini yapıp ondan sonra aşağı gelebilir. Bilginiz olsun. Sonrası için söylüyorum. Yani sonrasında olabilecek şeyler bunlar arkadaşlar. 1.20'de güzel teminat seviyesi var. Oraya ekleyebiliriz şimdilik. Evet. Yani sonradan sonradan görünenleri yazıyoruz. Bu teminat yalnız. Gelir demiyorum. 1.35'i güzel destek yapmış. 1.30 kaybolmuş. Zaten şimdi 1.30'u gördü bu. Bitti o 1.30 olayı. 1.35'in altına kırarsa 1.20'ye gelir bu sefer. Bilginiz olsun. Yani Şekerbank'ın durumu bu arkadaşlar. Performansı nasıl bir bakalım. Performansı arkadaşlar şimdilik zorluyor yukarıya. Siz endekse bakın. Burada da direnç yapmış. Bir de dolar bazında da bir bakalım, şöyle bir göz atalım. Dolar bazında da iyi gibi görünüyor. Önce bir yukarıyı zorlayabilir gibi görünüyor. Ama burada da hemen direnç yapmış ya. Burası benim canım sıktı biraz. Direnç yapmış burada. Şu bandın içine girmiş mi acaba? Burada direnç yapmış. Bu direnç seviyesi takip edilmeli arkadaşlar. Burayı kırarsa işte dediğimiz o seviyeleri yapar. Burayı takip edeceksiniz. Bakın burada bir kriter var sadece. Orası da direnç olmuş. Burayı kırması lazım. Üstüne atması lazım. Burası biraz kilit. Kaç burası? 1.40. 1.40'ın üstüne atması lazım. Şuraya bir 1.40 yazalım. 1.40'ı atarsa 1.50 ve 1.60'a kadar da gider görünüyor yani. O 1.40 çok kilit rakam. Performans kötü değil. Endekse takılmış görünüyor. Endekse de bakın. Endeks iyi olursa zaten pazartesi belli olur herhalde ya. 150-160 diyelim endeksin durumu. Evet yani Cuma'ya kadar bu tüketici fiyat endeksleri filan ıvır zıvır açıklanacak ya, o zamana kadar endeks dalgalanmasında işte 1.40'ı takip edersiniz. Kırması halinde 1.50 1.60'lar olabilir. Yani olabilecek durumlar bunlar. Ya stop loss da beklense iyi olur bu havalarda. Hissenin gideri varsa da yine de stop loss da beklense iyi olur arkadaşlar. Son durum bu. Buradaki direnci sıkı takip edin. Buradaki direnci. Kırarsa gidecekmiş çünkü. Buradaki direnci kırması lazım. Ben şimdi gördüm onu. Burayı direnç yapmış. Peki başka bir şey yok. 1.35'ler destek var dedik. 1.40'lar arasına sıkışmış. 40'ı kırarsa 50 ve 60. Başka bir hisseden devam edelim hemen. Şekerbank'a baktık. Hemen başka bir hisse alalım. Ne demiş hocam? Petun. Teknosa. Teknosa'ya bakmadık mı biz ya? Bir bakalım ne zaman bakmışız Teknosa. Teknosa'ya 20 Şubat'ta bakmışız. 20 Şubat 8, 7, 14 gün olmuş. 21 Şubat'ta bakmışız. Teknosa'ya yeni bakmışız 21 Şubat.